Arkadaşlar merhabalar, ben Güney. Ee, şimdi beni tanıyanlar vardı, tanımayanlar vardır. Tanıyanlar için söyleyeyim. Benim hesabım bir gitti, çok şey oldu böyle. Aradım aradım bulamadım. Şimdi yeni hesap açtık. Adım yine Güney Çınar. Ee, taşındım ve büyük bir sürprizim var size. Bu arada abone olmayanlar, görüyorum sizi. Abone olun ya. Ben çocuğum arkadaşlar. Lütfen. Siz de çocuksunuz gerçi. Ee, arkadaşlar söylüyorum. Ben yeni futbol kursuna kaydoluyorum. Ya alkışlayabilir misiniz? Yorumlarda alkışları görmek istiyorum. Ya Fethiye Spor kursuna kaydolacağım yeni taşındığım için. Çok mutluyum. Taşındık. Şöyle odamı göstereyim. Tam gösteremiyorum şu an. Zaten gösteremedim, bir dakika. Şöyle buralar var böyle. Hatta masamı göstereyim. Bu şekilde böyle masam burada. Arkadaşlar kamerayı çeviremedim. Dolabım. Ya çok mutluyum şimdi yani. En futbol kursuna kaydolacaklar bu heyecanımı bilir. Biliyorum kısa video olacak ama ben kendimi tanıtmak istiyorum yani. Tanımayanlar da bir tanısın beni. Adım Güney, soyadım Çınar. Ee, alttan da görmüş olduğunuz gibi. Ya şimdi arkadaşlar ee, Karabük Safranbolu'da doğdum. Oralıyım. Fethiye'ye taşındım oradan. Oradan yine Safranbolu'ya taşındım. Oradan yine Fethiye'ye taşındım. Çok değişik işte böyle. Zaman oldu. İlk ana sınıfını Fethiye G Okulu'nda okudum. İkinci, birinci sınıfımı da ana, anaokulundan sonra Ege Okulu'nda okudum. İkinci sınıfı Safranbolu'ya taşındığımızda Altın Safran İlkokulu'nda okudum. Üçüncü sınıfı da Özel Fethiye'de okuyacağım. Hayırlısıyla. Beni tanıyanlar var zaten. Çoğu arkadaşım beni tanıyor. Okullarıma kadar söyledim şimdi, daha ne yapayım? Bir like, bir, bir abone, bir tane de yorum. Tek şey, tek istediğim şey.
Lütfen arkadaşlar ya. on beş aboneye geçeyim. Ben onu istiyorum. on beş. Bakın arkadaşlar. bir ve beş var ya. Şuradaki dokuz ve sıfır sil. on beş. Ve Galatasaray. Lütfen on beş abone ve on beş like. on beş bin like. on beş bin like istiyorum. Olabilir mi? Olur mu? Olabilir mi? Olacak ama. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Alın. Daha videolarım gelecek. Futbol kursunda falan videom da gelecek benim. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlar görüyorum sizi. Burada. O kim ya? Abone olmamış hala. Pardon, elim kaydı ya. Abone ol. Abone ol. Hadi bay bay arkadaşlar. Daha video gelecek. Futbol kursunda antrenmanlarım gelecek. Ve kurstan kursa yazıldığımda formalarımla falan da size bir video çekeceğim. İkinci videom olarak. Çok mutluyum ya. Görüşürüz.